Ürünlerimizi izliyorsunuz arkadaşlar. Eskitme ahşap, kayın arkadaşlar. 1.8 milim kalınlık kaliteli bir malzemedir. Gürgen dediğimiz arkadaşlar gerçek ağaç görünümündedir. Çam ağaç arkadaşlar. Çam tahta modeli. Meşe tahta modeli arkadaşlar. Çok güzel bir renktir. Gerçeğe yakın meşe tahta. Açık gri ahşap arkadaşlar. Yine 1.8 milim kalınlık. Beyaz ahşap arkadaşlar. Beyaz ahşap. Krem granit arkadaşlar. Bej granit. Gri granit arkadaşlar. Ve paralı PVC'ler. Oto döşeme ürünleridir bunlar da.